2020'nin bitmesine 2 gün kala CRI Türk Radyosu'nda katıldığım son yayın bu. Dolayısıyla bir yılın değerlendirmesini yapmak iyi olur diye düşünüyorum. Kuşkusuz bu yılın damgasını vuran en önemli olayı Covid-19 ve salgındı. Hatta bu sadece son yılın değil, son yılların en önemli olayıydı. Kimi ekonomistler bunu yüzyılın en büyük ekonomiyi etkilen olayı olarak değerlendiriyorlar. Tabii 2020 yılını değerlendirmek için bu salgınla mücadele açısından ben salgınla mücadelede bir başarı örneği oluşturduğu için Çin'in salgınla mücadelesini değerlendirmeyi daha doğru buluyorum. Çünkü oradan çıkaracak dersler olduğunu, sadece ülkemiz Türkiye için değil, dünyanın başka ülkeleri için de önemli derslerle dolu olduğunu görüyorum. Böyle bir değerlendirmeye başlamak için kuşkusuz öncelikle bu hafta yapılmış önemli bir toplantıya başvurmakta yarar var. Çin Komünist Partisi 25 Aralık'ta bir değerlendirme toplantısı yaptı. Yılı değerlendirdiği bir toplantı ve o toplantıyla ilgili 25 Aralık'ta kamuoyuna açıkladığı bir durum değerlendirmesi var. Orada ortaya çıkan sonuç şu: Çin Covid-19'a karşı olağanüstü zafer elde ettiğini saptıyor Çin Komünist Partisi. Şimdi ÇKP'nin tabii bu saptamasını Batı medyası hani Çin Komünist Partisi kendi kendini beğendi şeklinde sığ bir yorumla haberleştirdi. Tabii mesele öyle değil. Burada oldukça derin bir saptama var. Üstelik bu saptama sadece demin de belirttiğim gibi salgınla mücadele küresel bir mesele olduğu için artık sadece Çin'i değil bütün dünyayı ilgilendiriyor. Dolayısıyla salgınla mücadelenin başarısının artık küresel çapta topyekün bir mücadeleden geçtiği gerçeğinin daha iyi görülmeye başladığı şartlarda ÇKP'nin bu saptamasının çok daha önemli olduğu anlaşılacaktır. Şimdi buradan hareketle kendi değerlendirmelerimize geçersek, öncelikle bir Çin'den başlayarak olayı değerlendirelim madde madde. Çin'in tabii Covid-19 salgınıyla ilk karşılaştığında bunun boyutunun hemen ilk gün çok net anlaşılamadığı ortada. Fakat meselenin boyutu anlaşıldığında da Çin merkezi yönetiminin yaptığı iki önemli hamle oldu. Bunlar kritik hamlelerdi. Birincisi salgının boyutunu iyi anlayamayan yerel yönetimde bir takım değişiklikler yaptı.
Hızla oraya müdahale etmiş oldu yönetime. İkincisi de salgınla mücadeleyi salgının görüldüğü Wuhan'a ve onun bağlı olduğu yönetime bırakmayıp merkezi olarak üstlenmiş oldu. Bu önemli bir durum saptamasıydı. Ardından tabii Çin yönetimi bu aşamada hemen Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere bütün dünyayı da bilgilendirdi. Ve hızla Çin yönetimi oldukça sert önlemler almaya başladı. Wuhan'ı karantinaya aldı açıkçası. Öylesine sert, kararlı ve tam tedbirlerdi ki bunlar. Başta Amerikalılar olmak üzere batılı siyasetçiler, yorumcular, hatta pek çok batı medyası bu yöntemleri Çin yönetiminin halkına zulmü gibi, demokrasi dışı yöntemler gibi sunmaya çalıştığı anımsarsak. Oysa Çin salgının boyutunu aslında iyi saptamıştı ve bunu savaşa benzetmişti. Salgınla mücadeleyi de savaşlarda nasıl yarım tedbir tedbir değilse salgınla mücadele de yarım tedbir tedbir değildi. Burada da tam tedbir almak gerekiyordu. Zaten birkaç ay sonra işin şu boyutu ne yazık ki Avrupa ve Amerika açısından ortaya çıktı. Hani Çin'i halkına zulmediyor bu yöntemlerle diyen o batılı siyasetçiler, batılı yorumcular salgın kendilerine geldiğinde bunu daha farklı anlamaya başlayacaklardı ve belki birazdan Avrupa faslına geçtiğinde daha ayrıntılı anlatırız. Kendi üyeleri, birlik üyesi, Avrupa Birliği üyesi İtalya'da salgın başladığında bu ülkeye sınırları bile kapattılar. Her neyse o fasla geliriz. Çin'in yaptıklarıyla devam edelim. Çin tabii bu sert ve tam dediğimiz yarım olmayan tam tedbirleri alabilmesinin nedenleri vardı. Hani bu her ülkenin de tabii kuşkusuz kolaylıkla yapabileceği işler değil. Birincisi Çin ekonomisi yani tam karantinayı, ekonomik faaliyetleri askıya almayı uygulayabilecek güçteydi. Bu çok önemli bir avantaj. İkincisi tabii Çin toplumu 1949 devriminden sonra sosyalist bir toplum, oldukça disiplinli ve dayanışmacı bir toplum modeli. Bu model salgınla mücadelede tam tedbirler alabilmenin önemli bir zeminini oluşturdu. Üçüncüsü tabii 80 milyon üyeli Çin Komünist Partisi büyük avantajdı Çin için. Partinin devrimci kadroları açıkçası salgınla mücadelenin belki de sağlıkçılardan sonra en önemli neferleri oldu. Bu Çin açısından çok çok büyük bir avantajdı.
Şimdi gelelim Avrupa boyutuna. Çin'den sonra işte İtalya'da ciddi bir merkez oldu. İtalya hızla orada salgın büyük vaka sayılarına ulaştı. Ve oraya ulaştığında bir salgının çapı da büyüdüğünde insanlık aslında kar odaklı kapitalist sistemlerin ne kadar insanlık düşmanı olabileceği gerçeğini görmüş oldu. Bizzat Avrupa başkentlerinde. Yani o Çin'i sert önlemleri aldığı için halkına zulmediyor diye değerlendiren Avrupa başkentleri hızla İtalya'ya sınırlarını kapattılar. Bu ülkelere uçuşları durdurdular. Birlik üyesi İtalya'yı kendi kaderine açıkçası mahkum ettiler. Öyle ki İtalya'da bazı partiler ve halk bu tablo karşısında, bu çaresiz tablo karşısında hem neoliberal ekonomiyi, serbest piyasa ekonomi modelini hem de Avrupa Birliği üyeliğini sorgulamaya başladılar. Yani Avrupa Birliği üyeliği tam da salgın gibi çok önemli bir noktada kendilerine bir destek sunmuyorsa başka zaman ne sunacaktı? Bu sorgulama durumu İtalya'dan İspanya'ya salgın ulaştığında biraz daha aslında radikalleşti ve orada artık kamuculuk, kamulaştırma gibi kavramlar tartışılmaya başlandı. Özel sağlık meselesinin bu işleri çözmeyeceğinin görüldüğü, özel hastanelerin bu işlere yetmeyeceğinin, kar odaklı sağlık anlayışıyla bu meselelerin çözülemeyeceği görüldüğünde anımsayın İspanya'da yetkililer gerekirse özel hastaneleri kamulaştırabileceklerini resmi olarak ilan etmişlerdi. İş o noktaya gelmişti. Tabii Avrupa'da bu işler olurken bir de şu gerçek görüldü ve dünyanın da takdirini kazandı. Yani Avrupa Birliği o büyük ülkeler İtalya'ya sınırlarını kapattığında, uçuşları durdurduğunda o sıkıntı altındaki İtalyan halkına yardım Çin ve Küba'dan gitti. Evet, Çin ve Küba İtalya'ya anımsayın iki uçak ayrı ayrı gitti ve hem doktor heyetleri gönderdiler hem de tıbbi ekipmanlar gönderdiler, test cihazları gönderdiler. Bu da kapitalist modelle insan merkezli, önce insan diyen bir sosyalist model arasındaki salgında insan faktörüne yaklaşımı gösteren ilginç bir tabloydu. Şimdi gelelim işin Amerika boyutuna. Avrupa'dan sonra salgın biliyorsunuz Amerika'ya sıçradı. O salgın sürecinde Çin'i suçlayan, Çin'in insan haklarına aykırı işler yaptığını savunan Amerika bir anda ciddi rakamlarla karşı karşıya geldi. Fakat bu tabii Amerika'da aynı zamanda Amerikan modelinin, özel sağlık anlayışının nasıl çuvalladığını, kamu sağlığının bu anlayışın kamu sağlığını nasıl göz ardı edebileceğini resmetti.
Amerikan yönetiminin halkı değil kapitalist şirketlerin gelirlerini düşündüğü ortaya çıkmış oldu. Hem bu tam tedbir uygulayamayarak, karantina başlatmayarak, ekonomi aman devam etsin diyerek hem de daha sonra ortaya koyduğu tedbir paketlerinin hangi sınıfları esas aldığını göstererek. Hatırlayın, Amerikalılar bir süre böyle ücretsiz test yaptıramadığı durumlar oluştu. Sigortası ve parası olmadığı için hastaneye yatamayan insanların oluşturduğu tablolar vardı. New York gibi dünyanın en gelişmiş sayıldığı bir şehirde evsizlerin çok trajik sahneler oluşturduğu o yıkım görüntüleri vardı. Bütün bu görüntüler aynı zamanda bir Amerikan rüyasının da sonunun görüntüleriydi aslında. Ne yazık ki Amerikan yönetimi bu tabloyu değiştiremeyeceğini gördüğünde kötü bir yönteme sarıldı ve düşman yaratmakla bu işi idare etmeye çalıştı. Çin'i suçlamaya başladı. Anımsayın, Amerikan Başkanı Trump Çin virüsü demeye başladı. Bu bir nevi açık ırkçılıktı. Virüse pasaport oluşturmaktı. Oysa daha önce de başka ülkelerde başka virüsler çıkmıştı. Yani virüsün çıktığı ülkeye o ülkenin virüsü diye ifade, kavramsallaştırma elbette doğru değildi. Amerikan virüsü denmesi nasıl hoşa gitmeyecekse Çin virüsü de netice itibariyle hoşa gitmezdi. Kaldı ki bu virüsün hala Çin'de mi ilk defa görüldüğü yoksa aslında İtalya'da görülmüştü de oradan mı Çin'e gittiği yönünde hala tartışmalar var. Çünkü Çin'de ilk görüldüğü tarihlerden 2 ay önce daha Kasım 2019'da İtalya'da bazı Covid vakaları olduğunun anlaşıldığı çeşitli hastane kayıtlarında var. Fakat bunun bir önemi yok. Önemli olan artık bir salgın var ve bu salgınla nasıl baş edileceği, nasıl buna karşı dünyanın topyekun mücadele edeceğiydi. Bunun nereden çıktığı ancak virüsle mücadelede daha iyi mücadele etmenin bir parçası olursa anlamlıdır. Yoksa bunu bir ülkeyi suçlamak üzere ele almanın kimseye bir yararı olmayacaktı. Ancak Trump bunu yaptı. Dahası bir süre sonra Çin'in salgını geç bildirdiğini iddia etmeye başladı. Bu elbette yalan da, hani bunun büyük bir yalan olduğunu bizzat Amerika'nın kendi idarecilerinin açıklamaları aslında gösteriyordu. Yani Çin salgını geç bildirdi diyorlardı ama Çin'de salgın varken ve Çin o salgına karşı tedbirler alırken Çin'in tedbirlerini insan haklarına aykırı bulan Amerikalılardı. Ya da Çin'de salgın varken bu salgının Çin ekonomisini sıkıntıya sokacağını, bunun da Amerikan ekonomisine yarayacağını kim söyledi? Amerikan Ticaret Bakanı söyledi. Yani Çin'in salgını geç bilgilendirdi diye bir durum yoktu. Zaten kendi verileri de bunu doğrulamadı. Amerikan istihbarat kaynakları bu konularda Trump'ı yalanlayan saptamalar yaptı biliyorsunuz. Diğer yandan Dünya Sağlık Örgütü'nün de verileri Trump'ı doğrulamadı. Hatta bu nedenle Trump Dünya Sağlık Örgütü'nü hedef aldı. En son bu örgütten çıkma kararı da aldı biliyorsunuz. Her neyse Amerikan yönetimi bu yöntemle Çin'i hedef alarak bir süre idare etmeye çalıştı ama buradan tabii ne Trump'a hayırlı bir sonuç çıktı. Sonrasında başkanlık seçimini kaybetmesiyle de bunu görüyoruz. Ama ondan öte Amerikalılara bu yöntem büyük zarar verdi. Çünkü küresel salgına karşı bir küresel mücadele verilmesi gerekiyordu ama Amerika Çin'le bir işbirliği yapacağına, neticede ikisinin toplamı neredeyse dünyanın yarısı büyüklüğünde ekonomiler bunlar. Bu iki ekonominin işbirliği yapacağına Amerika'nın Çin'i düşmanlığa varan söylemleri, Çin'i dışlamaya çalışan çabaları salgınla küresel mücadelede zaaflar oluşturuldu. Bu da maalesef vaka ve ölüm sayılarına bakılınca görülmekte ki en çok Amerikalılara maalesef olumsuz yansıdı. Dolayısıyla hani sosyalist Çin'e kötülük yapmak isteyen bir Amerikan yönetimi aslında kendi halkına, Amerikalılara kötülük yapmış oldu. Şimdi tabii bir de bir toplam değerlendirme yapalım. Hani Çin'i değerlendirdik, Avrupa'yı değerlendirdik, Amerika'yı değerlendirdik. Bir de toplam bir değerlendirme yapalım. Orada da karşımıza şöyle bir sonuç çıkıyor. Yani buna isterseniz Amerika'dan bakarak da, isterseniz Türkiye'den bakarak da göreceğiniz bir sonuç var. O sonuç da şu. Virüsün aslında bulaşması da tedavisi de sınıfsaldır. Öyle ilk zamanlarda iddia edildiği gibi ya bu virüs bakın sosyalist, herkese eşit, zengin fakir ayırt etmiyor deniyordu, anımsayın. Böyle bir şey yok. Yani virüsün bulaşması da tedavisi de sınıfsal. Bunun somut verileri de var. Yani parası olan netice itibariyle kendi kişisel karantinasını oluşturabiliyor. Virüsten korunabiliyor, evine kapanabiliyor, evinde çalışabiliyor. Ancak bu lükse sahip olmayanlar var ve onlar emekçiler. Her şekilde çalışmak zorundalar. Onlar dolayısıyla virüsten kaçınamadılar. Nitekim Amerika'daki Salgının pik yapmaya doğru başladığı süreçte yapılan araştırmalar iki şeyi gösterdi. Yani virüse en çok yakalananlar birincisi siyahlardı, ikincisi Hispaniklerdi. Niye? Onlar aslında genel karakteri itibariyle toplumun daha alt sınıflarındandı. Daha dışarıda çalışmak zorunda olan işleri yapan insanlardı. Benzeri İstanbul'da da ortaya çıktı. Burada da bir takım çalışmalar, anketler, araştırmalar yapıldı ve İstanbul'da virüsün en çok görüldüğü yerler emekçilerin yaşadığı Bağcılar ve Esenler gibi ilçelerdi. Niye? Çünkü bu ilçelerde yaşayan emekçilerin virüsten kaçınabilecek şartları yoktu. Çalışmak zorundaydılar. Hani virüse yakalandıklarında da bunların bir zengin kadar tedavi şansları yoktu. Çünkü Türkiye'de de her ne kadar Cumhuriyet'in birikimi olarak kamucu, halkçı sağlık anlayışı belli oranda sürüyor olsa da son yıllarda özellikle AKP döneminde özel sağlık anlayışı ağırlıklı olmaya başladı. Şimdi bir diğer durum da şuydu genel değerlendirme açısından. Virüsün bu sınıfsallığı kapitalist ekonomilerde önemli bir sonuç ortaya çıkardı. O da şuydu. Salgın zengini daha da zenginleştirdi, yoksulu daha da yoksullaştırdı. Yani bunun somut rakamlarını da aslında dünyanın başka yerlerine bakmaya da gerek yok. Bizzat Amerika'ya bakarak görebiliyoruz. Amerika'da salgın öncesiyle salgının işte belli noktalarında yapılan iki ayrı çalışma var. Biri Ağustos'ta yapıldı, biri de sonbaharda yapıldı. Her iki çalışmanın sonucunda ortaya çıkan tablo şu özetle. Yani Amerika'nın en zengin, en zengin milyarderleri 400 kişi. Bunların toplam serveti salgında %34 oranında arttı. Yani düşünün, bütün dünya ekonomileri büyük darbeler alıyor. Amerika'da küçülüyor. Hatta 2021'e girerken sonuçları itibariyle neredeyse bir tek büyük ekonomiler içerisinde Çin'in büyüyerek çıkabileceği bir toplam dünya ekonomisi açısından felaket bir durum var. Fakat bu duruma rağmen Amerika'nın en zengin 400 milyarderinin serveti salgında %34 artabiliyor. Daha vahimi de şu, en zengin %1 nüfusun yarısı olan %50'nin servetine denk. Yani %1'in parasıyla, servetiyle %50'nin serveti denk. Bu zenginle yoksul arasındaki makasın emperyalist kapitalist Amerika'da ne oranda açıldığını da gösteriyor. Şimdi bu değerlendirmelerden sonra CRI Türk dinleyicileri için son bir ne yapmalı sorusuna belki yanıt oluşturabilecek yorumla bitirelim. İşte salgında netice itibariyle bir yıl doluyor. Bundan tabii büyük dersler çıkarmamız gerekiyor. Çıkarmak zorundayız insanlık olarak. Zira Covid-19 bunu insanlık aştığında bu iş bitmeyecek. Son 20 yılda görülen işte SARS, MERS gibi virüslerden de biliyoruz ki bu işler devam edecek. Niye? Yani bu zaten Olması zorunlu olan bir durum. Yani bu bir evrimin gereği. Virüs tabii pek çok organizmaya göre daha hızlı çoğalan, hızla yayılan, hızla değişen yapılar olduğu için aslında biz evrimin hızlandırılmış bir görüntüsünü görüyoruz bu salgınlarda. Evrimin ne kadar gerçek olduğunu görmüş oluyoruz bu salgınlarda. Şimdi bu tabii bu gerçek nedeniyle artık insanların yeni salgınlarla mücadele için büyük dersler çıkarması gerektiği, ülkelerin önlerine önemli mücadele yöntemleri koyacağı bir durumla karşı karşıyayız. Burada da görülen o ki yani küresel bir mücadele gerekiyor. Çünkü bu artık <clears throat> virüs salgını yerel boyutta kalamıyor. Dünyanın bu kadar küreselleştiği, ulaşımın bu kadar <clears throat> bir ağ gibi dünyayı sardığı şartlarda virüsü bir yerde tamamen izole edebilmek mümkün değil. O nedenle yayılma eğilimi yüksek. Bu nedenle de bir küresel işbirliği geliştirmek gerekiyor. İnsanlık önüne bu hedefi koymalı. Bu tabii <clears throat> aşı geliştirme, aşıyı yoksul ülkelerin erişimine açma, salgınla mücadelede ekonomik dayanışmadan tıbbi ekipman dayanışmasına kadar pek çok alanda dayanışma, yardımlaşma ve daha önemlisi Dünya Sağlık Örgütü'nün fonlarını arttırarak küresel salgınla mücadelede bir çatı kurum olarak burayı geliştirmek gibi kimi önlemlerin alınması gereken bir süreçteyiz. Belki de bu bir yıldan çıkarabileceğimiz en önemli sonuçlar bunlar görünüyor. Umarız 2021'de bahar ayları da biraz sıkıntılı geçecek ama 2021'in yazına doğru insanlık geliştirdiği aşıları da dünyanın hizmetine sunarak büyük ülkeler virüsün küresel boyutta önemi önemli bir oranda sınırlandırıldığı, daha normalleşeceğimiz bir 2021 ikinci yarısına girebileceğimiz şartlar oluşur diyoruz. Şimdiden bütün CRI Türk dinleyicilerinin yeni yılını kutluyorum.